Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde çıkan rakamlar 3, 5, 31, 38, 41, 58. Şimdi gelelim ikramiye sonuçlarına. Evet, 6 bilen yok. 5 bilen 25 kişi 13.778 lira 20 kuruş almış. Ve 4 bilen 1042 kişi 514 lira 20 kuruş almış. 3 bilen 23.160 kişi 28 TL 5 kuruş almış. Ve 2 bilen 22.113 kişi 3 TL 10 kuruş vermiş. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi %100 tutmuş, alttaki de %80 tutmuş ve 1 ve 8 rakam denk gelmiş oluyor. O da 41 ve 58 rakamları. Birinci sayıya 5 ve 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 5 veya 1 ile başlamayın demiştik. 5 burada çıkmış gördüğünüz gibi. İkinci rakama 7 ve 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 11 veya 17, 5 çıkmış. Üçüncü sıraya 6 ve 7 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 16 veya 26 veya 36, 31 çıkmış. Dördüncü sıraya 2 ve 4 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 24, 34 rakamlarını. 38 denk gelmiş. Beşinci sıraya 5 ve 1 ile ilgili rakam yazmayın demiştik. 1 ile ilgili rakam denk gelmiş. Son rakama 4 ve 8 ile rakam yazmayın demiştik. 8 ile rakam da denk gelmiş. Burası %80 tutmuş oluyor. Burası da yine de %90 tutmuş oluyor. Bakın son rakamlarına göre bakın. 31 rakamı gördüğünüz gibi şifrenin içinde var bakın. 8 ile rakam yok birinci rakamda. İkinci rakamda 1 ile rakam yok. 4 ile rakam yok. 7 ile rakam yok. 1 ile rakam var sadece. 41 rakamı bunun altına tam denk gelmiş. Ve son rakamda 1 ile rakam yok. Bakın bu da %90'ı tutmuş oluyor. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız 4 tane sayı yakalayabilirdiniz. Bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 4 tane sayı yakalayabilirdiniz. Ve bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 4 tane sayı yakalayabilirdiniz. Ve bu sistemden de yine oynamış olsaydınız yine 4 tane sayı yakalayabilirdiniz. Bakın buradaki şimdiki kaçırdığımız rakamı gösterelim buradakinde. 2 yazdık, gördüğünüz gibi 3 çıktı. 30 yazdık, 31 çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın buradaki rakamı bile değiştirmiş olsaydınız, bakın birer rakam değiştirmiş olsaydınız yine burada 2 tane sayı yine yakalayabilirdiniz siz de. Bu hafta gördüğünüz gibi 20'liklerden hiç çıkartmadılar. Şimdi gelelim yeni formülüze.
Yeni formülde arkadaşlar çıkardığımız sayılar 4, 10, 26, 34, 44, 53, 6, 14, 20, 36, 43, 48, 8, 12, 15, 24, 35, 43, 1, 9, 10, 24, 33 ve 44 sayılarını yazdık. Buradaki sistem türlerinden 4 tanesini seçerek yaptık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Bakın burası sistem şekli, burası tahmin değil, burası tam sistem şekli. Bu sistemlere göre burada rakam koyacaksınız yani. 3 tane yazmayın şeklini uyguladık. Bakın buradaki son rakamlarına göre olan rakamları da buraya 3 yazmayın şekli olarak işledik. Şimdi birinci sayıya 7, 5 ve 2 ile rakam yazma. 7 ve 5 veya 2 koyma buraya. İkinci rakama 5, 7 ve 16. Yani diyelim ki 5, 7 ve 16 veya 15 rakamını veya 16 rakamını denk getirme ikinci rakama. Biz de buraya denk getirmedik. Üçüncü sıraya 9, 3, 7. 9, 3, 7 dediğimizde 19, 13, 17, 23 veya 29 veya 27 rakamı yazmayın. Dördüncü sırada da 2, 7, 3. Diyelim ki buradan 22, 23 veya 27, 37 veya 42 veya 43 rakamlarını denk getirmeyin. Beşinci rakama 9, 6, 7. Yani 9 değil rakam dediğimizde 39 rakamı koyma buraya. 29 koyma, 49 koyma. 6 ile rakam dediğimizde de buraya 36, 46 rakamı koyma. 7 ile rakam dediğimizde 47 veya 37 rakamını koyma. Son rakamda 2 ve 5. Son rakamda diyelim ki örneğin 52 veya 55 ile bitmiyor yani. Bizde bitmedi bakın. 3 tane yazmayın şeklini uyguladık. Dediğimiz gibi buradaki sayıların da yine son sayılarına göre 3. sırasını koyduk bunları da bakın. Son rakamlarına göre koyduk. Bakın 2, 6, 7, 3 ve 7, 5 gördünüz bakın. Son rakamlarına göre de koyduk gördüğünüz gibi. Buradaki yazma şekli bile gördüğünüz gibi %90 tutmuştu. Bu da bize hem biraz daha belki sayı bulma şansımızı daha kolaylaştıracak ve toplama şekli yaparken sayı bulma şansımızı daha çok artırmış olacak. Şimdi burada en önemli olan noktalardan birisi iki tane sayıyı sadece aynı bırakmak. Diğer rakamları birer ikişer rakam alt veya üst oynamak veya 3 sayı geri veya 3 sayı ileri oynamak. Bakın gördüğünüz gibi genellikle birer ikişer rakamlarla ve üçer rakam geriye ya da ileriye doğru oynamış oluyoruz genellikle. Buradaki sayıları da yine o şekil yapmanızı öneriyoruz ve buradaki sayıları da yine genellikle iki tane sayıyı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamlar üçer geri, üçer aşağı doğru oynamaya çalışın.
Ama sayıları üçer aşağı üçer yukarı oynadığınızda buradaki yazmayın şekline takılmayacak şekilde, yani bu rakamları rakamlar koymamak şartıyla yani buraya. Yani diyelim örneğin 29 veya 26 veya 37 veya 36 veya 39 veya 49 veya 46 veya 47, bakın bu böyle 5. sıraya. Bu sıraya da diyelim ki örneğin 52 veya 32 veya 42 ile bitme 5 rakamda da 55 veya 45 rakamı son rakama denk getirmemek şartıyla. Burada diyelim ki örneğin bu taraftan baktığımızda diyelim ki 2, 5, 7, yani buraya 2, 5, 7 koyma yani. Onluktan oynuyorsan 12 veya 15 ile başlama. Üçüncü rakamda diyoruz ki bakın 5, 7 ve 6. Diğer küçük rakamdan oynuyorsan 5, 7, 6 koyma. Onluktan oynuyorsan 15'i veya 17 veya 16'yı koyma yani demek istiyoruz. Bakın buradaki şeylere dikkat ederseniz hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Genellikle böyle çapraz toplama veya çapraz çıkma şekilleri daha çok denk geliyor. Ve buradaki oynadığımız sayıları da dediğimiz gibi iki tane sayı sadece sabit bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer üçer geri veya üçer yukarı doğru veya ikişer veya birer alt veya birer üst diye değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. İşte burada sayıyı değiştirirken dikkat edeceksiniz. Nokta buradaki yazmayın şekline bu sayılara denk gelmemek şartıyla. Şimdi bir tanesini ben sizlere örnek sunacağım. Nasıl yapacağınıza dair. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Örnek verelim. Diyelim ki örneğin 7, 2 daha 9. 9'u ben birinci rakama yazsam olur mu? Olur bakın. 2 ve 5, 7 ile rakam yazamazsınız. 9 örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturursun. 10'dan 19'a kadar bir sayı. Örneğin 7, 3 daha 10. 10 yazsam olur mu ikinci rakama? Olur. 5 ve 7 ve 6 ile rakam yazamazsınız diye göstermiş. Geleceksin buradan 20'den itibaren. 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 20'den 29'a kadar bir sayı. Örnek verelim. Diyelim ki 17, 3 daha 20. 20'yi ben yazabilir miyim acaba? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan 30'dan itibaren. Diyelim ki örneğin 31, 2 daha 33. 33'ü ben 4. rakama yazsam olur mu? Bakın tam 3 rakam denk geliyor. O zaman bir başka bir sayı oluşturacaksın. 31, 3 daha 34. 34 yazsam olur mu 4. sırada? Yazabilirsiniz bakın. 33 veya 37 veya 32 yazamaz. Örneğin 34 rakamı koyabilirsiniz buraya. Geleceksin buradan 40'tan itibaren. 40'tan 49'a kadar bir sayı. Örneğin 41, 3 daha 44. 44 ben yazabilir miyim 5. rakama? Yazabilirsiniz. 49, 46 veya 47 yazamazsınız.
Geleceksin buradan 50'den itibaren. 50'den 59'a kadar bir sayı oluşturacaksın. Örneğin 55, 3 daha 58. 58'i bir daha yazabilir miyim ben? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Genellikle böyle çapraz denk geliyor. Bazen böyle çapraz çıkma şekli denk geliyor. Bazen böylemesine çapraz denk geliyor. Yeri geliyor 58'den 17 böyle çapraz çıkma denk geliyor. Yeri geliyor 38, 7 böyle çıkma şekli denk geliyor. Yeri geliyor 7, 5 böyle toplama şekli denk geliyor. Yeri geliyor 3 toplama şekli bile bazen denk geliyor yani. Onu da hatırlatmış olalım. Diyelim ki 17, 3 daha 20, 7 daha 27. Bakın böylemesine bazen. Bazen böylemesine 3 tane toplama şekli denk gelebiliyor. Yani 3 tane toplama şekillerini yine de kullanın yani. Genellikle dediğimiz gibi böyle çapraz şey yapın yani. Genellikle uzun çapraz da yapın. Veya 7, 3 daha 10 böyle çapraz yapın. Veya 5, 3 daha 8 böyle çapraz toplama şekli yapın. Veya 58, 7 böylemesine çıkma şekli yapın. 51 sayısı denk geliyor bakın böyle. Ve 38, örneğin 26 böyle çapraz çıkma şekli yapın. Veya 31, 2 daha 33 böylemesine çapraz toplama denk geliyor. Bazen çıkartma. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Genellikle ve buradaki yazmayın şeklini tabii ki bozmayacak şekilde yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Gördüğünüz gibi 3 tane yazmayın şekli olarak sizlere göstermiştik. Bu sayılarla ilgili son rakamlarına göre de buraya 3. yazmayın şekli olarak koyduk. Bakalım bu bize belki biraz daha şans kazandırır. Burada biz zaten çapraz toplama ve çapraz çıkma şekli olarak yaptık. Buradaki 4 tane sistemi de o şekilde yaptık. İşte yeri geliyor birer ikişer rakamla kaçıyor. Yeri geliyor birer alt birer üst çıkıyor. Siz de işte bu sayıların üzerinden yine birer ikişer rakam alt veya üst olarak yine değiştirin. Ama iki tane sayıyı aynı bırakmak şartıyla da oynamanızı ve dediğimiz gibi bu rakamlarla ilgili rakamlar koymamak şartıyla yani. Ona göre yapmanızı öneriyoruz. Yani buradaki sayılarla denk gelmesin. Yani diyelim ki 15, 17 veya 16 bu sıraya koyma yani. 7 ile rakam 7 veya 5 küçük oynuyorsan 2 koyma. Üçüncü sırada diyelim ki 19, 23, 27 koyma. Veya dördüncü rakama 22, 32 veya diyelim ki 42 koyma. Veya 7 ile rakam 27, 37, 47 koyma. 3 ile rakam diyelim ki 23, 33 veya 43 rakamı denk getirme. Dördüncü sıraya, beşinci sıraya 9, 6, 7. Yani diyelim ki 39, 36 veya 37 veya 47, 46 veya 49. Son rakama 52 veya 42 veya 45 rakamı son rakama denk getirmeyin yani. Buradaki tabloya bakarak genellikle yapın yazmayı şeklinde. Burada işte siz burada ve toplama şekli yaparken, çıkartma şekli yaparken buradaki tabloya bakarak hangi sıraya hangi sayılar yazılmayacaksa o rakamlarla ilgili rakamlar koymayarak oraya o şekil yapmanızı öneriyoruz ve buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz. Pazar günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.